Yavuz Sultan Selim Han henüz şehzadeyken İran Şahı Şah İsmail'in çok iyi bir satranç ustası olduğunu duyar. Şehzadeliğinde bile rakip kabul etmeyen fıtratı onu ta Acem diyarına bu kudretli rakibiyle müsabakaya sevk eder. Üşenmez kalkıp gider. Lakin bir derviş kıyafeti ve kisvesiyle. Kendisini saklamak istemektedir ve bunun da elbet sebepleri vardır. Kollarını yırttığı eski bir derviş elbisesini giyerek alır sırtına bohçasını, düşer yollara. Göğsüne de kocaman bir geçici dövme yaptırır. Tıpkı o dönemde birçok dervişin yaptırdığı gibi. Gece gündüz yol alır İran çöllerinde. Nihayet göğsünde dervişlik nişanı, üzerinde bir hırka, sırtındaki heybede bir lokma Acem topraklarındadır. Önce bir handa kalır birkaç gece. İran'da satranç çok meşhurdur ve neredeyse bu oyunu bilmeyen yok gibidir o dönemde. Yavuz Sultan Selim Han, handa kalan diğer yolcularla da satranç oynar ve karşısına çıkan herkesi kolaylıkla mağlup eder. Bu hal hancının dikkatini çeker. Kimsin, necisin, nereden gelir, nereye gidersin? Suallerinden sonra bu Osmanlı dervişinin şanı kulaktan kulağa yayılmaya başlar. Mısır'daki Sağır Sultan'ın duyduğu haber Şah'ın sarayında da duyulur. Kendisi de çok iyi bir satranç ustası olan Şah İsmail bu hususta rakibi olmasına tahammül edemez ve emreder. Hatta haykırır. Derhal o dervişi huzuruma davet edesüz. Görelim ki kâmeti kıymeti ve dahi mahareti rivayet edildiği üzere veçhile müdür? Bir de biz tecrübe edelim. Yavuz Sultan Selim Han saraya davet edilir. Zaten Yavuz'un maksadı da budur. Şah İsmail ile savaş meydanlarında kapışmadan evvel satranç tahtasında kapışmak. Şah'ın huzuruna çıkan Yavuz Sultan Selim Han evvela küçümseyici bir tavırla baştan aşağı süzülür Şah İsmail tarafından. Ne de olsa basit bir derviş görünümündedir her şeyiyle. Şah İsmail satranç diliyle sorar. Bre derviş, sen misin şahın karşısına vuruşmak için rakip diye çıkacak piyade? Yavuz Sultan Selim Han'ın cevabı da yine satranç diliyle olur. Bazen bir piyade dahi mat eder şahı bu devranda. Bilmez misin ey hükümdar? Kısa fakat dostça bir muhabbetten sonra müsabaka başlar. Sarayın devasa salonunda nefesler tutulur, kelimeler yutulur. Lakin Yavuz Sultan Selim Han çok kısa bir süre içinde mat olur. Bu durum calibi dikkattir zira şanı saraya bir anda duyulan dervişin bir anda mat olması vardır muhakkak bir açıklaması. Şehzade Selim elbette kasıtlı olarak mağlup olmuştur rakibine. Evvela bir tanımak ve tartmak ister düşmanını. Metodu nedir? Tarzı, tavrı, telakkisi nicedir? Bundan sonra yapacağı hamle ona göredir. Şah İsmail rakibinin bu kadar kısa süre içinde mağlup olmasına bir anlam veremez. İçten içe de şüpheye düşer. Bu işte bir oyun olduğunu sezer ve tekrar oynamayı teklif eder.
Taşlar yeniden dizilir ve ikinci müsabaka başlar. Bu defa da çok kısa bir süre içinde Şah İsmail mat olur. Hem de az önce rakibinin mat olduğu gibi değil, seçimsiz ve çaresiz bırakılarak ezici ve dahi bir kuvvet karşısında çok kötü bir şekilde mat olur. Şimdiye kadar hiç olmadığı bir biçimde, zavallıca, koca bir kaplanın pençesindeki küçük bir sıçanın çaresizliğiyle mat olur. Bu küçümsediği derviş karşısında öfkelenir ve bu öfkeyle gürler birden rakibine. Bre derviş, şit şahlar mat edilir mi? Elinin tersiyle de bu garip dervişe bir tokat aşk eder. Yavuz Sultan Selim Han ne bu tokadın ne de bu sualin altında kalmamalıdır. Cevap verir. Şahların mat edilmeyeceği danışıklı dövüşünü bilseydim elbette benim dahi tavrım ona göre olurdu. Tokadın cevabını ise birkaç yıl sonra verecektir. Bu tokadı unutmamak için kulağına bir küpe takar. Kulağına küpe olsun deyimi buradan gelir. Şah İsmail mat olmuştur. Kızar, öfkelenir, köpürür lakin hakperesttir. Verin şu küstah dervişe bir kese altın, uzaklaşsın buradan. Şah İsmail hala onun Yavuz Sultan Selim olduğunu anlamamıştır. Yavuz Selim altın kesesini alır ve Şah İsmail'in sarayını terk eder. Lakin şahı mat ettiği büyük salonun devasa kapısından çıkmadan önce geriye doğru döner ve tahtında oturan Şah İsmail'e şu şiirini okur. Sanma şahım herkesi sen, sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın? Belki ol ağyar olur. Sadıkane belki ol, alemde serdar olur. Yar olur ağyar olur, serdar olur, dildar olur. Yavuz Sultan Selim'e ait olan bu kıta onun ne yüce bir şair ve ne büyük bir dahi olduğuna en bariz bir remizdir. Zira mısralar soldan sağa da okunsa, yukarıdan aşağı da okunsa aynıdır. Divan edebiyatında buna vezni aher denir ve bu tarzda yazılan ilk kıta da budur. Yani divan edebiyatı vezni aher gibi bir cevheri Yavuz Sultan Selim Han sayesinde kazanmıştır. Şehzade Selim, Şah'ın verdiği bir kese altını Tebriz'de şehrin taç kapısına yakın büyük bir çınar ağacının altına gizlice gömer ve Tebriz'i terk eder. Aradan yıllar geçer. Yavuz Selim padişah olur ve İran üzerine bir sefer düzenler. Çaldıran Ovası'nda iki güçlü şah karşılaşır. Yıllar önce Tebriz'de bir satranç tahtasında karşı karşıya gelen iki şah, bugün gerçek bir savaş meydanında ordularıyla canlı birer satranç taşları gibi dizilmiş, birbirlerinden ilk hamleyi beklemektedirler. Yavuz Sultan Selim Han yıllar önce haksız yere yediği tokadın acısını hala unutmamıştır. Ve işte bugün o tokadın bedelini ödetme zamanıdır. Kıran kırana bir savaş olur. Çaldıran Ovası'nda o gün insanın başını ağrıtacak derecede bir kan kokusu hakim olmuştur havaya. Ve netice et meydanına dönmüş alanda skor tablosu 2-1'i gösterir. Şah İsmail ikinci defa mat olmuştur. Hem de bir daha ayağa kalkamayacak şekilde tam bir mat.
Yıllar önce kulağına takılan küpenin artık çıkarılma zamanı gelmiştir. Oyunda da gerçekte de mat ettiği şaha da son darbeyi gönderdiği mektuptaki şu cümlelerle vurur. Ben sana Çaldıran'da mat olacağını yıllar önce Tebriz Sarayı'nda satranç tahtasında gösterdim. Lakin sen basiretsiz bakışınla karşında sadece basit bir derviş ve basit bir oyundan başka bir şey göremiyordun. Şah İsmail Yavuz'un mektubunu okurken okuduğu her bir cümle bir hançer darbesi gibi iner göğsüne ve mektup şu cümlelerle son bulur. Tebriz Sarayı'nda mat olduğu bir dervişe tokat atmak erlik değildir. Atacaksan tokadı böyle atacaksın.